Bu inat, bu kapris, bu kavgalar
Merhaba arkadaşlar.
en acı sözler bile söylerken tutmadık dilimizi.
Dairesel hareket, çembersel hareket test biri çözeceğiz bu akşam.
Dil yarası, dil yarası, dil yarası, en acı yaraymış.
Bugün E B A'da çözmüştük bunu zaten de.
Uzaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkatteymiş.
Katılmayan arkadaşlarımız vardı. Onlar için tekrar videoya çekeyim dedim.
Belki de çok mutlu olacaktık. Tutsaydık dilimizi, tam aşk derken nasıl da kaybettik
Ekran paylaşımı yapıyorum hemen. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Düzgün çembersel hareket yapan M kütleli bir cismin yörünge yarıçapı sabit tutularak frekansının değeri azaltılıyor. R sabit,
aşka doğru ilk adım.
sabit diyor.
Ne müddet oluyordu. Sevgi
Frekansın değeri azaltılıyor demiş. Buna göre
hasret bizi bekler.
hangilerinin değeri azalır diye soruyor. Hangilerinin değeri azalır verilenlerden.
Değil
Açısal hız V eşittir W eşittir iki pi F'ti.
yarası, dil yarası.
Daha doğrusu W değil de omega eşittir iki pi F'ti.
Uzaktan kalbe
Burada F azaldığı zaman
sevgi ve saygıdan.
omega da ne yapar?
Yarası, yarası,
Azalır arkadaşlar. Çizgisel hız
yaraymış.
birincisi azalır dedik. İkincisi çizgisel hız V eşittir omega çarpı R. Şöyle yapalım. iki pi F'ten gidelim. iki pi R F diyelim. V eşittir iki pi R F şeklinde veriliyordu. Burada F azalırsa yarıçapın sabit olduğunu söylemiş. Değişmiyor demiş. Buna göre F azalırsa bu çarpımın değeri azalacağı için V'nin değeri ne yapar? Azalmış olur. Periyot arkadaşlar. Periyot e, T eşittir bir bölü F'ti. Payda küçülürse, F azalırsa T ne yapar arkadaşlar? Artar değeri. Onun için bu azalmaz, ne yapar?
Saçma ey
Artar. Cevap bir, iki olur burada.
gönlümdeki otlar kim bu dem tutuşan
Biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum.
ya
Şu an saat çok geç oldu. sıfır kırk üç.
ağlıyor defa renk bilmezem ya olmuş
Komşuları rahatsız etmeyelim. Onun için biraz sessiz konuşuyorum.
yıldan acep
iki. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin
ya kim ruhuna rahmeler divane
Düzgün çembersel hareket yapıyormuş. Düzgün demek hangilerinin büyüklüğü sabittir diye soruyor. Düzgün olması için hızının büyüklüğü sabit olması lazım. Çizgisel hızı e, sabit olmalı büyüklük olarak. Merkezcil ivmesi de zaten sabittir. A eşittir. Büyük, büyüklüğü sabit diyor. V kare bölü e, R olduğu için V sabit olduğuna göre, R de sabit olduğuna göre e, merkezcil ivme sabit olacaktır. V kare bölü R'den. Her ikisi sabit olduğu için. Açısal hız, açısal hız da sabit olması lazımdır. Yani e, bu cismin periyodu değişmiyor. Açısal hız iki pi bölü t olduğuna göre T olduğuna göre bu değişmediğine göre T değişmiyorsa iki pi de sabit bir sayı olduğuna göre e, açısal hız ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. O zaman bu üç ifade de değişmez diyebiliriz. Yani çizgisel hızın büyüklüğü değişmez. Düzgün çembersel harekette merkezcil ivmenin büyüklüğü değişmez. Açısal hızın büyüklüğü ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Üçüncü soru. Dakikada yüz seksen devir yapan çamaşır makinesi kazanının periyodu kaç saniyedir? Şimdi T'nin birimi neydi arkadaşlar? Saniyeydi. Birim zamandaki tur sayısı demekti. O zaman tur sayısını aşağıya yazalım. Tur sayısı yüz seksen devir. yüz seksen. Kaç saniyede yapıyor bunu? Bir dakikada demiş. Bir dakika altmış saniye. O zaman buraya saniye kısmına altmış saniye yazalım. Buradan oran bir bölü üç çıkar arkadaşlar. Bir dairesel pistte üç saniyede on iki tur atan bisiklet tekerleğinin açısal sürati ne kadardır? Şimdi V eşittir W değil de omega şeklinde yapalım. Omega eşittir arkadaşlar. Nedir? iki pi F'tir. Burada F dediğimiz şey frekanstı. Frekansı nasıl bulunur? üç saniyede on iki tur atıyoruz. Frekansta dediğimiz şey saniye üzeri eksi bir de birimi. Yani saniye olacak aşağıda, yukarıda da tur sayısı yazacak. Kaç tur atmış bu cisim? on iki tur atmış. Kaç saniyede? üç saniyede. on iki bölü üç frekansı dört olur.
Frekans dört saniye üzeri eksi birdir diyebiliriz. Burada verilenleri yerine yazarsak pi'yi üç alın demiş. iki çarpı üç çarpı frekans yerine de dört yazdık. altı kere dört yirmi dört radyan bölü saniye sonucuna ulaşırız. Cevabımız E olur. Beşinci soruya bakalım. Yarıçapı R ise diyor iki metre olan dönme dolabın açısal sürati yirmi radyan bölü saniye olduğuna göre W vermiş. Bize çizgisel süratini soruyor. Kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi çizgisel hızla açısal hız arasında V eşittir omega çarpı R bağıntısı vardı. Burada omega'yı vermiş, R'yi vermiş. Çizgisel süratini soruyor bize. Omega yerine yirmi yazdık. yirmi çarpı yarıçap yerine de iki yazdık. Buradan kırk metre bölü saniye olduğunu bulduk. kırk metre bölü saniye. Mantıklı bir sonuç mudur? Dönme dolap bir saniyede kırk metre dönerse o şeydeki oturaklardaki insanlar fırlar herhalde oradan. Altıncı soru. Yarıçapı yüz santimetre, yani yüz santimetre bir metredir arkadaşlar, biliyoruz. Bu yarıçapıymış. Yarıçapı bir metre olan pervanenin çizgisel sürati V eşittir dört metre bölü saniye olduğuna göre pervanenin periyodunu soruyor bize. Burada yapacağımız şey, kalemin rengini değiştirelim. Burada yapacağımız şey şu. V eşittir iki pi R bölü T'den bulunuyordu. Burada yarıçap belli, hız belli. Dolayısıyla e, bunları yerine yazarsak verilenleri, pi'nin değeri de belli. T'yi yalnız bırakırsak T'yi yukarı atalım. Sol tarafa. V'yi aşağı atalım diğer tarafa. iki pi r bölü V diyebiliriz. Buradan iki çarpı üç çarpı R yerine bir metre yazdık. Bölü çizgisel hızı da dörtmüş. altı bölü dörtten bir buçuk olur.
Birimi e, saniyedir değil mi? Periyodun birimi saniye. Bir buçuk saniye. D şıkkı. Yedinci soruya geldik. Açısal sürat sekiz pi bölü radyan, sekiz pi radyan bölü saniye olan bir aracın frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir? Evet, burada hemen şunu yapalım. Kalemimizin rengini değiştirelim gene. Açısal sürati belli yani. Açısal hızı ne kadarmış? Omega eşittir sekiz pi radyan bölü saniyeymiş. E, hatta şöyle yapalım. Hiç bunları ayrı ayrı yazmamıza gerek yok. Direkt çözüme geçelim. V eşittir iki pi F'ten bulunuyordu. Frekanslı bağıntısı buydu. Periyotlu bağıntısı iki pi bölü T idi. Burada sekiz pi eşittir iki pi F'miş. Bu pi'ler sekize iki birbirini götürdü. dört kaldı burada. Burada ise bir kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla F eşittir dört saniye üzeri eksi birdir diyebiliriz. Cevabımız C olacak. Dairesel pistte bir tam turunu on saniyede koşan bir çocuğun, yani bir tam turunu on saniyede ne demek? Bunun periyodu kaç saniye demek? on saniye demektir. Açısal süratini soruyor. Bize omega'yı soruyor arkadaşlar. Omega eşittir. Periyotlu bağıntısı nasıldı? iki pi bölü T'den buluyorduk. Burada iki pi yerine üç yazın demiş. Bölü T yerine de on yazarsak altı bölü on sıfır nokta altı radyan bölü saniyedir arkadaşlar. C şıkkı oldu. Yarıçapı iki metre olan R eşittir iki metre, sarı pek gitmedi. Turuncu yapalım. R eşittir iki metreymiş. Düzgün çembersel hareket yapan bir aracın periyodu on iki saniye olduğuna göre T eşittir on iki saniye. Merkezcil ivmesini soruyor. Şimdi merkezcil ivme A eşittir V kare e, bölü R bağıntısı vardı. Bunu kullanacağız. Ama önce V'yi bulmamız lazım. V eşittir iki pi bölü iki pi R bölü T idi. Burada verilenleri yazarsak iki çarpı üç çarpı yarıçapı da ikiymiş. Bölü periyodu da on ikiymiş. Bu işlemin sonucu dört kere üç on iki bölü on ikiden bir metre bölü saniye oluyor arkadaşlar. bir metre bölü saniye. Şimdi bunun e, merkezi ivmesini bulalım. V yerine bir yazdık. birin karesi bölü e, R yerine de iki yazdık. bir bölü iki yapar bu. bir bölü iki o da eşittir sıfır virgül beş metre bölü saniye kare. Cevabımız A olmuştur. Evet. onuncu soru. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin yarıçapı bir metre olan dairesel yörüngede saniyede bir bölü üç tur atmaktadır. Yarıçapı bir, frekansı da bir bölü üçmüş. Onu veriyor bize. Buna göre merkezi ivmesi ne kadardır diye soruyor. Şimdi e, önce V'yi hesaplayalım aynı şekilde. V iki pi R çarpı F ile bulunuyordu. Burada iki çarpı pi yerine üç yazdık. R yerine bir yazdık. Frekans yerine bir bölü üç yazdık arkadaşlar. Şurası bir. Yazılar gözüksün güzelce. iki çarpı pi yerine üç yazdık. R yerine bir yazdık. Frekans yerine bir bölü üç yazdık. Üçler birbirini götürdü. iki metre bölü saniye bulduk. Çizgisel hızı. Çizgisel hızı iki metre bölü saniye ise merkezi ivmesi A eşittir V kare bölü R'dir arkadaşlar. ikinin karesi bölü R yerine de bir yazdık. Buradan da dört metre bölü saniye kare sonucuna ulaşmış olduk. on birinci soru. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Bunu daha önceki yıllarda sormuşlardı. Soruya benzer bir soru vardı. O noktası etrafında, bu önemli, güzel bir soru. O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapan aracın çizgisel hızı şekildeki gibidir demiş. Bana diyor ki buna göre araç K noktasından geçerken aracın merkezcil ivme vektörünün yönü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada araç buradan geçerken çizgisel hızı böyle yönü. Merkezcil ivmesi hep farklı renklerle çizelim bunları. Merkezcil ivmesi merkeze doğru, yani aşağı doğru. Sorunun cevabı merkezcil ivme denizde oluyor. Biz diğer şeyleri de bulalım. Bu A'nın yönü demiştik buna. Merkezcil ivme. Merkezcil kuvvetin yönü de şuna A diyelim. A diyelim. Merkezcil kuvvetin yönünü de gösterelim. Mesela şu gösterelim. Ya da gösterelim. Merkezcil kuvvetin yönü de yine merkeze doğrudur. A ile aynı yönde. Yani merkezcil kuvvet böyle aşağıya doğru olacak. F merkezcil. Çizgisel hızını zaten gösterdik. Çizgisel hızı sola doğru dedik. Çizgisel hızının yönü bu şekilde olur. Göstermediğimiz hangi vektör kaldı burada? Göstermediğimiz vektör şu. Konum vektörü arkadaşlar. Konum vektörü buradan nereye doğru? Merkezden daima nereye doğrudur yönü? Dışarıya doğrudur. R'nin yönü bunlara terstir arkadaşlar. Yani yukarıya doğrudur diyebiliriz. Bu şekildedir R'nin yönü. Bu soruya benzer bir soru geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı. Onun için e, önemli. Hemen hemen bu yönlerle alakalı her sene bir soru gelmekte arkadaşlar. on ikinci soruya geldik.
Burada diyor ki periyodu üç saniye olan bir bisikletli yarıçapı kırk sant-, dört yüz santimetre olan, yani R'si yerine dört metre yazacağız. Periyodu da üçmüş. T'si saniyeymiş. Bir bisikletli diyor. Yarıçapı dört metre olan dairesel pistte düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre bisikletlinin merkezi ivmesini bulunuz demiş. Şimdi burada aynı şekilde iki pi r bölü t'den hızını bulup V eşittir iki pi r bölü t'den diyeceğiz. iki pi r bölü t dedim. iki çarpı pi yerine üç yazdık. Çarpı r yerine dört yazdık. Bölü periyodu üçmüş. Üçler birbirini götürdü. Hızı iki kere dört sekiz olduğunu bulduk. sekiz metre bölü saniye hızı. Hızını bulduktan sonra merkezcil ivmesini şöyle buluruz. A eşittir V kare bölü R'den gidersek V kare e, sekizin karesi bölü R yerine de dört yazacağız. altmış dört bölü dört. Buradan da arkadaşlar on altı sonucuna ulaşırız. Metre bölü saniye karedir birimi. on altı metre bölü saniye karedir. Evet, böylece dairesel hareket, çembersel hareket bir testinin çözümünü yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ee, E B A'daki dersimize katılamayan arkadaşlar için bunu çekmiş olduk. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.